Ya bak Kevser, bu benim en küçük torun he. He, sen tanıdın mı onu, kim o?
Hmm.
Hatırlamadım.
Bak onun dedesiyle benim amcam kardeş.
Heh, onun dedesiyle senin amcan kardeş.
Çocuklarının kayınçosu.
Çocuklarını kayınçosu.
Nun iç güveysi kimmiş hadi söyle bakayım he.
Onun kayınçosuyla senin amcan.
Öyle değil bak.
Anne zorlama çocuğu bak.
Karışma sen. Öğrensin çocuk kimmiş söyle. Öyle değil, düzgün söyle kim?
Allah Allah, tamam oğlum, ağlama oğlum. Hadi.
Öğrenecek o. Bu iş burada bitmedi.
Sakın bak ses çıkartma, gebertirim. He, kim şu hatırladın mı bak bak. Onun amcasıyla benim teyzemin çocukları kardeş. Kimmiş söyle.
Onun teyzesiyle amca oğlu.
Hayır öyle değil. Onun teyzesinin.